Bu orciklerimiz e, şu anda e, müşterilere sunulmak için, daha doğrusu e, kargoya hazırlanıp da kolilere koyup e, şehir dışına e, gidecek orciklerimiz. E, genelde müşterilerimize e, ya koli koli, çünkü çoğu koli istiyor, çoğu da paketleme sistemi. Tek tek paketlenip deniliyor.
Bu sekiz tane koli hazırladım, hem daha yeni gelsin. Keşke erken gelirdin. Al bura, buranın üstüne. Aha. Tamamdır. Elli. Vereyim abi.
Daha önceden de e, pandemi dolayısıyla bayağı kapalı kaldık. Onun için e, biz genellikle müşterilerimize online e, satış hizmeti veriyoruz. Genellikle kargo türü, kargo yapıp yolluyoruz. Yani bir nevi e, müşterimize, müşterilerimize her zaman e, hizmet vermeye devam ediyoruz kapalı çarşı olarak.
Neler gönderiyorsunuz online'da?
Ya genellikle e, peynir, tuzlu peynir, tulum peyniri, e, salamura peyniri, orcik, e, pestil, gıda baharat türü e, genelde şu anda rağbet olan şeyler. Bir de kış çayları. Kendi özel e, karışım bitki çaylarımız da buna dahildir. Online'da satışlar e, fena değil yani, idare ediyor. En azından yani dükkanın kapalı kaldı, dükkanların kapalı kaldığı süreç e, dahilinde yine de esnaf bir çeşit ayakta tutunmaya çalışıyor. Şu anda bulunabilecek her ürün kapalı çarşıda var. En tazesi ve en sıcağı. Türkiye'nin seksen bir ilinde biz kargo yapıyoruz. Online satışlarımız dediğiniz gibi var. Şimdi kargo e, teslimat ödemesi var. E, İ B A N'ı havale yapanlar var. Onun için e, vatandaşın her türlü e, imtiyazatın siparişine biz karşılık vermeye çalışıyoruz. Özellikle yani bir kış çayı bile, kış çayı için bile yani buradan Edirne'ye biz kargo yapıyoruz.
Şu anda bütün ülkeyi etkilediği gibi e, kapalı çarşı esnafını da pandemi maalesef olumsuz etkiledi. E, bu yüzden biz de satışlarımızı e, tedbirler amacıyla daha çok online üzere geçtik. E, burada e, müşterilerimizin isteği üzerine ürünlerimizi paketleyip hijyenik bir şekilde internet üzerinden, internet sayfamızdan online satış yapıyoruz. Şu an online satışlara e, rağbet var. E, çünkü insanlar hani açıktaki ürünlere e, virüs dolayısıyla e, pek güvenli yaklaşamıyorlar. E, bu bizim de hoşumuza gitti aslında online. E, çünkü hem biz de işimiz rahat ediyor, temiz burada hijyenik bir şekilde paketlemeyi yapıyoruz. E, müşterilerimiz de rahat ediyor. E, çünkü görüyorlar paketlememizi, hijyen kurallarına uyduğumuzu görüyorlar. Onlar da memnun, biz de memnunuz. Kurutmalık gönderiyoruz, baharat gönderiyoruz, pekmez gönderiyoruz. Yani hemen hemen bütün ürünlerimizi gönderiyoruz. E, şu an açığız ama dediğim gibi yani açık olmamıza rağmen henüz bir e, yoğunluğu yaşayamıyoruz. Malum Elazığ'da bir deprem de yaşanmıştı. O süreçte de biz olumsuz etkilendik. E, şu anda online satışlarla biraz daha çarkı döndürmeye çalışıyoruz.
İstanbul'a gönderik, Eskişehir'e gönderik, Ankara'ya gönderik. Bizim bu yöresel peynir, yağ, çökelik, işte onlardan istiler gönderiyoruz. İşte hazırladık, gönder göndereceğiz. Evet.
Soy isim neydi?
Koç.
Fethi Koç.
Heh.
Fethi Koç.
Ya çekiyor ben ha devam et. Kaçıncı çekiyorum?